Merhabalar.
Merhabalar.
Evet, sizden gelen yorumları okuyoruz.
Neden böyle bir durum oldu? Aslında kanalda çok fazla videomuz olmamasına rağmen inanılmaz güzel yorumlar yaptınız.
Yüzlerce yorum geldi. Ben çok çok mutlu oldum.
<laughs> Yani beklemiyorduk.
<laughs> Evet.
Hani elbette tabii ki yorumlar vardı ama bu kadar tatlı, bu kadar içten böyle güzel yorumları görünce biz de dayanamadık. Sizin yazdığınız yorumları sizlerle paylaşmak istedik.
Çok tatlısınız. Hemen hızlıca başlayalım. Evet, Merve işte. TikTok'tan gelindi. Video beğenildi ve yorum yapıldı. Size bayılındı.
Bayılındı.
Çok tatlısınız. Bayıldım enerjisi. Ya bu kadar güzel bir yorum olabilir mi?
Çok güzel yorum. Yani hani birbirimize yorum atsak bu kadar içten atamazdık herhalde.
<laughs> Benim fake hesabım gibi. <laughs> Teşekkürler Merve.
Sırada mesela bir yorumumuz daha var. Yorumumuzu yazan kişi Pododo. <laughs> Yazmış ki bizlere, ya çok güzelsiniz emojiler. İşte böyle video çekerek hesabınız yavaş yavaş büyüyecek. Böyle videolar daha çok gelsin diye yorum atmışsın.
Siz yeter ki isteyin ya.
Yani tabii ki hani biz zaten kendimiz istediğimiz için başladık ama böyle güzel bir karşılık geldikten sonra da yani insan bir an olsun düşmek istemez, İçeriklere devam edecektir.
Tabii ki.
Biz de tabii ki sizler için devam ediyor olacağız. TikTok'tan gelenler de bir yorumumuz var. Havva Nur Yıldırım atmış. Bunun gibi birçok yorum var.
Evet.
Havva'nınkini almış olalım biz. TikTok'taki bir video üzerinden de gelen bir, büyük bir kesim var. Onlara da buradan selamlarımızı iletelim.
Çok selamlar. Abartılması gereken kanallardan biri. Umarım bir milyona kadar ulaşırsınız. Sizi desteklediğimizi unutmayın. Ya nasıl unutabiliriz ki?
Evet.
Onion bir. <laughs>
Kaydedildin artık, bizdesin. <laughs> Çok tatlısınız. Video aşırı iyi olmuş. Çıkamıyorum. Sizinle gülüp eğlendim.
Yeah.
Moralim yerine geldi. Çok teşekkürler. Bu tip yorumları gerçekten çok fazla aldık. Videomuzu gecede izleyen olmuş. Yemek yerken bir video arayan ve önüne düşenler de olmuş.
<laughs>
Yani çoğunlukla çok tatlı, çok sevecen gerçekten içten yorumlarınız vardı. Bu yorumumuzun sahibi de
The Renzo. <laughs>
bence <laughs> sen de bizden artık ekibe katıldın. Abla sizi çok seviyorum.
Vefam Z dört Y. Bizi seni çok seviyoruz.
Seviyoruz.
Mavi Tiki ünlü olmayı hak eden nadir kanallardan.
Ya çok teşekkür ederiz.
Ee, teşekkür ederiz.
Bu arada yani e, zaten güzel bir kitlemiz oluşmaya başladı.
Evet.
Bu kitleyi de Instagram hesabı kullanıyorsa oraya da davet ediyoruz. Instagram hesaplarımız zaten alt kısımda şu anda çıktı. Oradan bizi takip edebilirsiniz.
Evet.
Gerçekten çok samimisiniz. Yağmur Ayşe Küpüç yorum atmış. Sen de çok tatlısın Yağmur. Çok teşekkür ediyoruz bu güzel yorumun için.
Çok teşekkür ederiz. Elimden geldiğince arkadaşlarıma atacağım. Ünlü olmalısınız.
<laughs>
Çok eğlencelisiniz.
Yani sen bunu yaptıktan sonra zaten bizi kimse durduramaz.
<laughs> Evet.
Yani bu tip desteklere gerçekten çok mutlulukla böyle dönüş yapıyoruz.
Hani siz diyorsunuz ya gece izliyoruz. Biz de gece yatmadan önce giriyoruz bakalım ne yorumlar var, neler gelmiş. Tek tek olabildiğince herkese dönüş sağlamaya çalışıyoruz.
Evet. Bütün yorumlara cevap yazmaya çalışıyoruz.
Ve bu yorumun sahibi de Love you Riz.
Love you Riz. I love you.
Ekibe katıldın. <laughs> Bu arada ekip ekip diyoruz. Bize de bir isim de koymak gerekecek bir yerde aslında.
Evet.
Çünkü gerçekten kalabalık olmaya başlıyoruz.
O yüzden efendim yavrum. Yavrularımız.
Ne dersiniz? Siz yorum yapın bunu.
Güzel bence.
Hani beğenirseniz böyle bir ismi veya farklı bir öneriniz olursa da yorumlara yazın.
Evet.
Oradan devam edebiliriz.
İnşallah çok güzel yerlere gelirsiniz yazmış Kübra Acar.
Siz böyle olduğunuz sürece biz en güzel yerdeyiz zaten.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Abla la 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 çok tatlısınız.
Allah Allah. <laughs>
Fav çift sıralamamın birinciliğini aldınız.
İşte bu.
Hadi Beyza Nur Öner.
Beyza Nur sen de bizim listemize girdin.
<laughs>
<laughs>
Bir sürü video çekin please. Kübra Bozkurt. Çekeceğiz, takipte kalın.
Kübra, hem sen hem diğer abonelerimiz neler izlemek istiyorsunuz?
Evet.
Bunları aşağıda yorumlarda belirtin lütfen. Çünkü yavaş yavaş kanalımız oturmaya başlıyor.
Tabii.
Sizlerle beraber yeni playlistlere başlayacağız belki de. Önerilerinizi oldukça açığız şu an. Herkese zaten yorumlarda görmüş olduğunuz gibi dönüş sağlıyoruz.
Hı hı.
Her fikir bizim için çok kıymetli.
Evet.
En güzel çift sizsiniz. Sizi çok beğeniyorum. TikTok'tan takip ediyorum sizi. TikTok kanalımızdan da tabii ki takip etmeyenler varsa biz oradan takip edebilirsiniz.
Teşekkürler Hasret Alp.
Hasret Alp gerçekten çok mutlu etti bizi bu yorumla.
Evet. Abla giderek artıyorsunuz. Emin ol bir gün çok büyük bir YouTuber olacaksınız.
<laughs>
Ya. Sizin desteğinizle gidersek zaten of.
Çok yakında.
<laughs>
<laughs> İnşallah bir milyon olursunuz. Size altı abone vereceğim hemen büyümeniz için.
Of. Çok iyi.
Ya sen bir tanesin. altı tane abonelik vermesen de olur gerçekten. İsim Ayşe Sena.
Dünyanın en tatlı çifti. Ya bu ya bayıldım ya bu yoruma.
Bak sen ya. <laughs>
<laughs> Teşekkürler Zelal'ciğim.
Zelal. Ya biri gizli gizli küçük ekmeği <laughs> yerken biri geliyor mu diye bak ya.
<laughs>
Senin bu çaktırmadan ben aşağı kapıyı açmaya gittiğimde küçük küçük attığın yerde.
Evet. Ama çok güzeldi tadı gerçekten.
Ben de bunu yani görmedim, sonradan kurgu aşamasında gördüm.
<laughs>
Ben de eğlendim. Yorumu atan kişi
Dre, the, aa, biraz önce söylemiştik. Bizim bak bak bir sürü yorum atmış bize ya.
Drenzio. <laughs> TikTok'tan geldim, hesaba abone oldum, videoyu beğendim, şimdi de yorum yapıyorum. Daha ne yapayım demiş zaten. Gerçekten çok teşekkür ederiz katkılarından dolayı Kayra.
Zelal de adım Zelal demiş. Ben de Aybüke <laughs> ve eşim Mustafa memnun olduk.
<laughs>
Zelal iyi ki geldin.
Memnun olduk. Zelal'i bir iki yorumda da görmüştüm.
Evet.
Gerçekten katkıların için çok teşekkür ediyoruz Zelal. Yanlış anlamayın ama YouTuber'lardan daha eğlenceli ve güzel daha çok video. Kalp yapmış. Kim yollamış bize bu mesajı?
Aymina.
Aybin'e çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok mutlu eden yorumlar bunlar bizlere. O yüzden bu kadar yorum yazıyor olmanız çok kıymetli. Tabii ki şu an hep böyle güzel güzel yorumlar var ama gelişmemiz adına da bir eleştiri olur veya bir tavsiye olur. Bunlara da açığız tabii ki.
En düşük restorana gidin ve en pahalı ile en ucuz şeyleri karşılaştırın. Çok güzel bir fikir. Evet, yapabiliriz.
Neden olmasın? Market kıyasları da olabilir tabii ki.
Hı hı.
Buradan biz bir küçük bir araştırma yapıp <laughs> bir planlama yapalım.
Evet. Teşekkür ediyoruz Can Film. Abla tatlılık şaka mı?
<laughs> Ceylin yorum atmış bizlere. Teşekkür ediyoruz Ceylin. Abla fark et lütfen var. <laughs> Fark ettik. Fark edilmeyecek gibi diye profil fotoğrafında bizim <laughs> fotoğrafımızı koymuş. Çok teşekkür ediyoruz Mesude gerçekten.
Bayıldım ya gerçekten.
Siz bize oldukça hızlı bir dönüş yaptınız. Biz de sizlere hızlı bir dönüşümüz olsun diye bu haftalık videomuzu sizden gelen yorumlar olarak yaptık. Çok keyif aldık. Tabii ki sizin burada önerileriniz çok kıymetli. Yorumların dışında Instagram D M'ler olsun, işte beğenileriniz olsun, abone olmanız olsun, bize çok değer verdiğinizi, çok kıymet gösterdiğinizi zaten hissettiriyorsunuz.
Yorumlarınızın ve beğenilerinizin devamını bekliyoruz. Hep birlikte bunu başaracağız. Hep birlikte Efendim Yavrum kanalını zirveye taşıyacağız.
<laughs> Sonraki videomuz ne olacak inanın biz de bilmiyoruz.
<laughs>
Bakacağız, bu haftayı bununla geçiriyoruz. O yüzden tavsiyelerinizi mutlaka açığız. Aşağıdaki yorumlara tek tek yanıtlıyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.